Kızıl Yao kadınları, Rapunzel köyü olarak da bilinen Çin'in eski köylerinden olan Huangluo, kadınların saçlarıyla meşhur. Rapunzel köyü olarak bilinen bu köyde Yao kadınlarının en değerli varlıkları hiç kestirmedikleri saçları. Dünyanın en eski medeniyetlerinden biri olan Çin'de kadınlar upuzun ve parlak saçlarıyla her daim övgü toplamayı başarıyorlar. Huangluo köyünde Kızıl Yao kadınları için saçın çok büyük bir önemi var. Çinli kadınlar sahip oldukları uzun saçın uzun ömür ve zenginlik getirdiğine inanıyor ve saçlarını hiçbir şekilde kesmiyorlar. Bu Çinli kadınlar hayatlarında sadece bir kez saçlarını kesebiliyorlar. O da 16 yaşında kendilerine bir eş aramaya başlamadan önce yapabiliyorlar. Huangluo'da 120 kadının ortalama saç uzunluğu 1.7 metre. Hatta aralarında ortalaması 5.5 metreyi bulan bir azınlık grup bile var. Öte yandan upuzun saçlarına rağmen köylülerin saçı oldukça güçlü ve gür gözüküyor. Huangluo'da tüm kadınlarının saç şekli bir tepsi şeklindedir. Bu saç stili onlar hakkında bazı detayları da ortaya koyuyor. Örneğin saç sadece başına sarılı bir şekilde ise kadının evli ama çocuk sahibi olmadığı anlaşılıyor. Kadınların önden ufak bir topuzu varsa hem evli hem de çocuk sahibi olduğu anlamına geliyor. Saçına bir başörtüsü takıyorsa eğer bekar ve sevdiği kişiyi arıyor anlamına geliyor. Kızıl Yao kadınlarının koyu renkli saçlarının güzelliğini fark etmemek neredeyse imkansız. Bu güzelliğin sırrını ise saçlarını pirinç suyuyla yıkamakta yattığını söylüyorlar. Siz de eğer gerçekten saçlarınızın güçlü olmasını istiyorsanız pirinç suyunu denemekte fayda var.